Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bir şal örneği paylaşacağım. Onun güzel anlatımını, aşama aşama bitişini, nasıl bitireceğinizi hepsini tek tek göstereceğim burada. Şimdi ipiniz, istediğiniz ipi seçebilirsiniz. Benimki şöyle bir iple yapıyorum. Bu ip çok güzel bebe ipi markası. Kartopuydu galiba. Tam hatırlamıyorum, kağıdını şey yaptım. Tığım da 4 numara. Birazcık şöyle arkadaşlar, şal olacağı için tığınızı biraz kalın, ipinizi de normal olursa eğer bir tığınız bir kat ondan kalın olsun. Öyle seçin şeyinizi. Çünkü şal biraz daha dökümlü durması gerekiyor. Ben şöyle köşeden başlamalı bir şal. Şimdi buradan 6 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 6 oldu. Şöyle 6 zinciri çektikten sonra C2C tekniğiyle yapılıyor bu örnek. Köşeden köşeye zaten anlamı. Şu şekilde 3 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Zincirimin içine döndüm. Şöyle 3 tane trabzan yapacağım. Şu ipimi aşağı atayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını doladım. Buradan 1, 2, 3 tane zincir bırakıyorum. Dördüncü zincirime battım. Bu 1, 2 ve 3. Bu ilmeği bu şekilde burayı döndürdüm ve şuradaki zincirimin içine değil, hemen şu köşedeki zincirimi iki katlı aldım. Şöyle ve kaydırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere şu büyük yuvanın içine 3 tane trabzan. Aynı battaniye başladığımız gibi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Çok sıkı yapmayın arkadaşlar örgülerinizi. Şöyle 3 tane daha trabzan.
Arkadaşlar pardon, tam şey yaparken hapşırık geldi. Şimdi şöyle döndürdüm. Şu şekildeydi. Şöyle döndürdüm. Şuradaki tepedeki zincirimin içine batıyorum. İkili aldım ve kaydırdım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi şu tepedeki zincirime şöyle zincirimin içine battım ve elim dokunuyor şeye. Şöyle kaydırarak geçirdim. 1, 2, 3. Şimdi şu yuvanın içine 3 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine şöyle trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde çevirdim. Şu en tepedeki şu köşedeki zincirimin içine battım. Şöyle kaydırdım. 2, 3. Şimdi arkadaşlar şu yuvamın içini dolduracağım. 2, 3. Şuradaki yuvanın içini doldurdum. Şimdi şöyle 5 zincirim var ortada. Tam ortasındaki zincirime şöyle iki katlı aldım ve kaydırdım. 1, 2, 3. Burayı, şurayı şimdi trabzan dolduracağım. 3 tane trabzan doldurdum. Geldim şu tepeye. Şu tepedeki zincirimin hemen şu en baştaki zincirimin içine ikili alıp şöyle kaydırdım. 1, 2, 3.
Aynı şekilde burayı da 3 trabzan doldurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köşe şeyimiz oluşmaya başladı. Şu köşeler çok düzgün oluyor. Gayet şık. İki tarafta aynı. Şimdi tekrar devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. Şu 3 trabzanımı dolduruyorum şimdi. Zincirimin içine tekli alıyorum burayı zor olmasın diye, daha düzgün dursun diye. Tekli zincirleri tekli alıyorum. Diğer tarafta çiftli alıyorum. Şöyle olduktan sonra çevirdim. Şuradaki zincirimin içine arkadaşlar, hemen şuradaki baştaki zincirimin içini ikili alıyorum. Aldım ve ipimi kaydırdım. 3 zincir çektim. Şimdi pardon 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi araları geçeceğiz zincirlerimize. Hep bu tepedeki zincirlere batıyoruz. Zincirlerin tam tepesine arkadaşlar kaydırdım. 5 zincir çektim. Yine şu tepede zincirimin içine battım, kaydırdım. 2, 3, 4, 5. Şimdi geldim bu zincirime. Bu zincirimin tepesine batıyorum ve kaydırıyorum. 1, 2, 3. Şimdi dolduruyorum burayı. Evet. Bu şekil. Şimdi tekrar dolduruyorum burayı. Döndürdüm. Zincirimin tepesine. Zincirim biraz sıkı olmuş galiba. Batmıyor. İkili batın arkadaşlar. 5 zincir. Pardon, özür. Dolguya geldik. 3 tane zincir. Burayı dolduruyorum. Tam beşlinin ortasına battım. Kaydırdım.
Tam beşli zincirimin tam ortasına batıyorum ve ilmeğimi kaydırdım. 3 zincir çekip bu arayı dolduruyorum şimdi. Tam tepeye geldim. Tepedeki şu zincirimin tepesine battım. 3 zincir. Burayı da dolduruyorum. Şimdi arkadaşlar örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Çok güzel bir atkı örneği oluyor. <clears throat> Şal olur, atkı olur. Hepsi oluyor arkadaşlar bundan. Bu şekilde örneğimiz. Şimdi bunu tekrar bir sıra daha gideceğim. Sonra nasıl sonlandıracağımızı, bitişini, bitimini isterseniz o şekilde sonlandırabilirsiniz. Şöyle bir şey daha gideyim. Biraz hızlı geçeyim burayı. Belirli boyata gelinceye kadar örüyoruz. Kaydırdım. Burayı özür. Hep aldanıyorum doldurma işine. Elim gidiyor. 5 zincir çektim. Şuraya battıktan sonra kaydırdım. 5 zincir çekiyorum. Tepedeki zincirlerime batırarak kaydırıyorum. Evet, buraya da yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekip dolduruyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi artık örneğimi tamamladım <clears throat> ve sonlandırmak istiyorum. O zaman da isterseniz şu zincir olmadan bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz de ben onu sonlandırırken de şöyle sıkı iğne battım. Bütün trabzanlarımın tepesine, bir de bu zincirin tepesine Bu zincirimin tepesine, bir daha zincirimin tepesine ve şu büyük zincirlere 1, 2, 3, 4'er tane sık iğne ile dolduruyorum. Sonlandırırken de <clears throat> bu şekilde sonlandırdım. 2, 3, 4, 4, 4 sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki trabzanların tepelerine de birer sık iğne yaptım. Tekrar zincirime geldim. Ona da sık iğnemi yaptım. Şu şekilde örneğimi bitiriyorum. Yani bitişi arkadaşlar bu şekilde yaptım. İsterseniz siz hiç yapmadan direkt burayla da bırakabilirsiniz. Alttan görünümü güzel dursun diye. Öyle daha güzel şey olur. Şu şekilde örneğimi tamamladım arkadaşlar. Çok güzel bir örnek. Ya, tavsiye ederim yapmanızı. Hem çok kolay, sizi de tatmin edecek. Yani şey yapılış olarak daha sizi mutlu edecek. Güzel bir örnek. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma beğenip abone olursanız, yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. İnşallah daha güzel videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.